Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir çörek tarifi paylaşmak istiyorum. Yapımı çok eğlenceli ve kolay bir çörek tarifi. Buyurun yapım aşamasına geçelim. iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta sarıları üzerine olacak, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, beş su bardağı un. Evet arkadaşlar, yoğurma kabımın içerisine iki su bardağı ılıtmış olduğum sütümü koyuyorum. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta akımı ilave ediyorum. Sarılarını yüzüne sürmek için ayırdım. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz, bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Bir paket maya ilave ediyorum. Dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Karışımımızı şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonrasında unumu ilave edeceğim. Yumurta sarılarımı şöyle kenara alıyorum. Çöreğimizin üzeri için süreceğim. Şöyle beş su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Un markaya göre değişebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle çırpıcıyla bir güzel karıştırdım. Şimdi elimle yoğurma aşamasına geçebilirim. Evet arkadaşlar, şöyle elimle bir toparlıyorum hamurumu. Yumuşacık bir hamur elde edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şöyle yumuşacık olana kadar yoğurdum. Şöyle sizler de görüyorsunuz. Elimize yapışmayacak yumuşaklıkta bir hamur elde ediyoruz. Hamurumu bir saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Şöyle kapağını kapattım. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. O yüzden ses tonumda değişiklikler olabilir. Evet arkadaşlar, hamurumu bir saat kadar dinlendirdim. Şöyle hamurumdan bezeler koparıyorum. Hamurumu eşit dokuz parçaya ayırıyorum. Şöyle hamurumuzdan eşit büyüklükte bezeler alıyorum. Hamurumuz yağlı olduğu için ele yapışmıyor. Gayet kolaylıkla bezeler alıyorum. Tam dokuz adet beze elde ettim. Şöyle bezimin üzerine koyuyorum ve üzerini örtüyorum. Bezelerimin üzerini örttükten sonra borcamımı tereyağı ile yağlıyorum. İyice tereyağımı her yerine sürüyorum. Tereyağımı hiç boşluk kalmayacak şekilde sürdüm. Şöyle borcamımı kenara alıyorum ve çöreğimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle un serptim masama. Elimle hafif açıyorum. Pasta tabağından biraz daha büyük olacak şekilde şöyle merdane yardımıyla açıyorum. Çok kalın olmasın, çok da ince olmasın. Pasta tabağından bir tık büyük olacak şekilde açalım. Evet arkadaşlar, ilk bezemi açtım. Şöyle kenara alıyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci bezemi de aynı şekilde açıyorum. Şöyle tahtamı güzelce unladım. Merdaneme yapışmaması için hamurumu da unluyorum. Şöyle aynı büyüklükte açıyorum. İkinci bezemi de aynı şekilde açtım. Evet arkadaşlar, iki bezemi de hazırladım. Şöyle pizza bıçağım var. Pizza bıçağımla bir tarafından istediğiniz görsellikte ister daha kalın ister daha ince çizikler atabilirsiniz. Şöyle hamurumun yarısına gelecek şekilde çizikler atıyorum. Sizler bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Kesik atma işlemi sizin görsel zevkinize kalmış. Kesik atmadığım tarafı kesik attığım tarafa katlıyorum. Şöyle ucunu elimle bastırıyorum. İçerisine dilediğiniz malzemeden koyabilirsiniz. Ben peynir tercih ettim. Şöyle bolca peynirimden koyuyorum. Peynirimi yerleştirdikten sonra bir ucunu katlıyorum. Daha sonra diğer tarafını katlayıp parmaklarımla bastırıyorum. Pişerken açılıp peynirlerimiz akmasın, görselliğimiz bozulmasın diye güzelce bastırdım. Ve şöyle çok güzel bir şekilde hazırlamış oldum çöreğimi. Şöyle ikinci bezemi de aynı şekilde hazırlıyorum. Hamurumun yarısına kadar çizikler atıyorum.
Şöyle bir kez daha göstermek istiyorum katlamasını kolaylıkla anlayabilmeniz için. Şöyle kesik atmadığım tarafı kesik attığım tarafa katlıyorum ve içerisine peynirimi koyuyorum. Dilediğiniz peynir çeşidinden kullanabilirsiniz. Peynirimi koyduktan sonra şöyle üçgen formu veriyorum. Üçgen formu verirken de yine parmaklarımla bastırıyorum açılmaması için. Evet arkadaşlar, kenar kısımlarını hazırladım ve orta kısmı hazırlıyorum şimdi. Şöyle iki adet bezem kaldı. Onları aynı boyutta açıyorum. Orta kısım için ilk bezemi açtım. Şimdi ikinci bezemdeyim. Şöyle biraz unluyorum ve merdane ile açıyorum. Evet arkadaşlar, orta kısmım için bezelerimi açtım, hazırladım. Şöyle ilk bezemi hazırladım. İçerisine peynirimden koyuyorum. Bu bezemi bohça gibi şöyle kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bohça olacak şekilde hamurumu toparladım. İkinci hamurumu açmıştım. Şimdi çizikler atıyorum ona. Şöyle her tarafına çizikler atıyorum. Evet arkadaşlar, bohça gibi hazırladığım hamurumu çizik attığım hamurumun üzerine koyuyorum ve şöyle katlıyorum. Çizik attığım tarafı şöyle üste gelecek şekilde yaptım. Çöreğimizin tam ortasına göbek noktası olarak birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle biraz daha büyük borcam tercih ederseniz daha rahat şekilde yapabilirsiniz. Çöreğimin üzerine ayırmış olduğum iki adet yumurta sarısını şöyle çatalımla çırparak hazırlıyorum ve fırça yardımıyla her tarafını eşit olacak şekilde sürüyorum.
Evet arkadaşlar, görüntüsü çiçek gibi oldu çöreğimizin. Çok da lezzetli bir çörek tarifi. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, yumurta sarılarımı her tarafına sürdüm çöreğimin. Şimdi çörek otu serpiyorum. Dilerseniz susam da kullanabilirsiniz. Çöreğimi çörek otuyla süsledim. Çörek otumu serptikten sonra on beş dakika kadar tepsi mayası verdim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma çöreğimi gönderiyorum. Çöreğim otuz beş dakikalık bir zaman zarfında pişti. Sizler kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişirin. Altı ve üzeri güzelce kızardı. Şöyle sizlere hemen içinin dokusunu göstermek istiyorum. Çöreğinize on beş dakika kadar tepsi mayası verirseniz çok güzel bir şekilde kabarır. Mutlaka tepsi mayası verin. Çöreğimiz güzelce pişti. Hemen bir parça koparıyorum. Şöyle sizlere göstermek istiyorum iç dokusunu. Çöreğinizi güzelce soğuduktan sonra ılık kıvamda yerseniz hamurumsu bir hissiyat oluşturmaz. Umarım videolu paylaşımı beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.